Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar takımlarımızın logolarını e, kalıcı olarak değiştireceğiz. Bunun için arkadaşlar datapack olması gerekiyor. Datapack üç nokta sıfır olur, altı nokta sıfır olur. Hangisini kullanıyorsanız öncelikle onu almanız gerekiyor. Datapack budur zaten, D T sıfır F dosyası. Şimdi öncelikle bu dosyamızın içerisindeki D T sıfır F'i ayıklayacağız arkadaşlar. Bu, da, bu programla, A F S Explorer'la çalıştıralım. A F S bölümüne geliyoruz. Buradan D T sıfır F dosyamızı seçiyoruz öncelikle. Buradan D T sıfır F dosyamızı seçiyoruz. Buna hayır diyoruz. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi şu an ayıkladı. İçindeki dosyalar bunlar. Şimdi çıkartacağız dosyaları dışarıya. Ee, evet. Buraya çıkartalım. Bu klasörün içerisine çıkartalım gene. Gördüğünüz gibi dosyalarımızı çıkarttı. Bizim için önemli olan burada, bizim için önemli olan bu. Bunu kopyalayalım. Karışmasın. Şuraya yapıştıralım. Gördüğünüz gibi buraya attım. Bunu şimdi şu programla, bu, e, konsol oyunlarına özel olduğu için bilgisayar oyunlarına özele çevireceğiz. Convert edeceğiz. Single files. Burada gördüğünüz gibi. Ama biz bunu yapacağız önce. Bilgisayar versiyonuna çevireceğiz. Bilgisayar oyununa. Ee, orijinal. Evet. Şu an çeviriyor. Gördüğünüz gibi. Buradan yenile diyelim. Evet, işlem bitti. Şu an bunu kapatabiliriz. Bunu da kapatabiliriz. Şu anlık bunun işimiz bitti. Ee, P E S U E diye bir program. Onu açıyoruz. Bu değil. Pardon arkadaşlar, yanlış programı gösteriyorum. Bu değil, pardon. Bu program olacak. Yanlış programı koymuşum buraya. Şu program olacak. P E S U D. İkisi birbirine benziyor zaten. Ee, şimdi buradan tekrardan orijinalin içerisine geliyoruz. Ee, neredeydi bu? Heh, burada. Şimdi convert ettiğimizi seçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi takım amblemleri var.
Burada Fenerbahçe var, Galatasaray var, Beşiktaş var. Ben size logoları vereceğim. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Buradan P N G diyoruz. Resim formatımıza, logoya geliyoruz. Ve Beşiktaş'ın üç yıldızlı formasını seçiyoruz. E, Replace Image diyoruz. Yes diyoruz. Tamam. Zaten boyutları yüz yirmi sekize yüz yirmi sekiz. Bunları ben ayarladım. Fenerbahçe'nin de yapalım. Ee, Fenerbahçe. Onu da aynı şekilde Replace Images. Okay. Galatasaray'ın dört yıldızlı forması olması gerekiyor. Evet. O da burada. Hatta eskisinden daha güzel oldu. Ona da aynı şekilde Replace Image diyoruz arkadaşlar. İşlemleri yaptık. Şimdi kaydediyoruz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Kaydedildi. Şimdi tekrardan bunu e, convert edeceğiz. E, Xbox P S üç oyun konsoluna convert edeceğiz amblemimize. Convert to P S üçe geliyoruz. Bunu seçiyoruz. Şu an convert etti bile. Bunu hızlı etti. Gelelim. Gelelim. Convert to console diyor. Bunu bunu kopyalıyorsunuz. Şunun içerisine, ayıkladığımızın içerisine yapıştır diyorsunuz. Soruya evet diyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Şimdi tekrardan bu programımızı, baştaki programımızı seçeceğiz. E, çünkü tekrardan D T sıfır F'e çevireceğiz. Hayır. Tamam. İlk başta bunu yapmıştık. Şimdi bunu yapıyoruz. Diyorum burada. Bunu seçiyoruz. A P S file. OK. Yes. Ee, masa üstüne yeni bir klasör oluşturayım da içine atayım bari. Tamam. Şunun içerisine all files dedik. Ee, D T sıfır F nokta I M G kaydet diyoruz. Tamam diyoruz. Yes diyoruz. Evet, şu an onaylandı. Tamam arkadaşlar. İşlem bitti. Logolarımız hazırlandı. D T sıfır F'in içerisinde. Güncel logolarımız hazırlandı. Bunu şimdi oyununuzun e, bölümüne atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.